Hepinize merhaba. iki bin yirminin son videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, bir yılın daha sonuna geliyoruz. Kanalımızın bir yıl geçti artık. iki bin on dokuzu açmıştık. iki bin yirmiye geldik ve bir yıl oldu, çoktan kutlamıştık zaten birinci yılımızı. O videoda sağ üstten izleyebilirsiniz. Şimdi de iki bin on dokuzun son videosunu karşınızda izliyorsunuz. Konuşamıyorum da.
Neyse, şimdilik kendinize iyi bakın.
Evet.
iki bin on dokuza güzel ve mutlu şekilde bitirin ve iki bin yirmiye güzel bir şekilde hayallerimizin peşinden koşup hepimiz, hepimiz diyorum bak, sadece ben değil, hepimiz hayallerimizin peşinde koşup güzel bir yola girelim. Neyse.
O yılla böyle bitirmiştik. Hedeflerimiz vardı. Yani o zaman kaç kırk üç abone, iki bin görüntülenme falan, iki bin görüntülenme vardı. Şimdi ise on altı bin görüntülenme ve yüz elli iki abone ulaştık. Yani yüz elli iki kişi güzel benim için. Yani hepinizi tek tek seviyorum. Yorumlara yazıyorsunuz. Aktif olanlar var. Onları kafamdalar. Onlar aklımdalar. Aktif olanlar var. Yani biliyorum hepinizi çoğunlukla. Yorumlara yazdıkça sizleri daha çok tanırım. Sohbet ettiklerimiz de var. Yani arada sırada görüşüyoruz, sohbet ediyoruz. Ve şimdiki iki bin yirmi birin hedeflerimiz olması lazım değil mi? Ne hedefimiz olsun ya? Bilmiyorum ki ne hedefimiz olsun. Ne bileyim işte bir şeyler başarırız. Yarın da iki bin yirmi birde hangi oyunları oynayacağımı söyleyeceğim. Yani önerebilirsiniz siz de. Yani önerebilirsiniz oyun mesela Metro Exodus iki bin, iki bin lan üç bin mi? iki bin bir şeydi. iki bin otuz üç mü? Neydi öyle bir şeydi. Oyun mu vardı? Ona yakında başlamayı düşünüyorum. Bakarız. Assassin's Creed serimiz var. İşlerinden onu da aktarız. Yani bakarız bir şeyler ya. Bakarız. Yani şu andan iki bin yirminin otuz bir Aralık son video saat on iki, on iki buçuk falan, yani bir, bir buçuk gibi falan yayınlanır video muhtemelen. Yani hangi oyunlar oynadık, hangi yere başaramadık şu anda ekranınızda. Yani Mafya kalmıştı, onu başaramadık. Mafya'yı başaramadık. Border Officer vardı, onu da saldım. Yani bir korku oyunları çekemedik. Yani kamera olmadığı için anlamı yok ama iki bin yirmi birde korku oyunları yer alacak. Neyse, iki bin yirmi yılını kurtuluyoruz. Kötü bir yıl oldu bizim için. Yani koronavirüs falan olsun, depremler olsun. Sıkıntılı bir yıldı ama her şey geçecek, her şey geçecek, her şey yolunu bulup su akar yolunu bulur demişler. Umarım doğrudur.
Neyse ben iki bin yirmi yıl oğlum ben neden konuşamıyorum ya. iki bin yirmi bir yılınızı kutluyorum. Umarım hepimiz için güzel bir yıl olur. Başarılar, mutluluklar, her şey bizim olur. iki bin yirmide pek yani göremedik ama olsun, her yıl daha güzel geçmesi dileğiyle ben kaçıyorum ve size iyi yılbaşı, ne diyeyim, yılbaşı kutlamanızı diliyorum. Ailenizle birlikte, dostlarınızla birlikte. Yasak var. Görüşmeyin. Ceza yersiniz. <laughs> Neyse hadi ben kaçtım. Allah'a emanetsiniz.